Bilmiyorum, yazarlığı düşüneceğim.
Bayrakli Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'nün başarıdan başarıya koşan sporcuları Başkan Karabağ ile buluştu. Şampiyon sporcuları tek tek kutlayan Başkan Karabağ tam destek sözü verdi. Başkan Karabağ, Gençlik ve Spor Kulübü'nün sporcularıyla Gümüşpala Spor Tesislerinde buluştu. Hasan Karabağ, şampiyon sporcuları başarılarından dolayı kutladı.
Muhteşem ikili. Ne, ne koştunuz siz?
Karabağ, başarıları gördükçe ne kadar doğru yolda olduğumuzu daha iyi anlıyoruz diye konuştu.
Bu sene yüzme havuzumuzu da açıyoruz. Dolayısıyla tesis sayısını artırarak genç nüfusumuzun spordaki başarısını artırmak istiyoruz. Bunun somut örneği buradadır zaten. iki bin beş yüz üç bine doğru giden bir sporcu sayısı var Bayrakli Belediyespor Kulübü'nün. Bunun sayısının artacağını düşünüyorum ve başarılarının da geleceğini düşünüyorum.
Başkan Karabağ daha sonra tüm sporcularla birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi. İzmir Büyükşehir